Hadi kaç dakikada bitireceğim? Hop.
Bu nasıl?
Tutunacaksın orada.
Böyle mi?
İn hadi aşağıya in de tutun. Şey kırılmış demir. Alttaki demir. Ha öyle geçeceksin.
Nasıl yapılıyor normalde? Böyle değil mi?
<laughs> Aynen.
Sen bir yap. Oy.
Ortaya bas, demire bas ortadaki. <clears throat>
Elif! Ali! Ali! Elif!
Aa.
Bu olmadı. Anne başlama.
Düz yürü, düz, hadi düz.
Hayır böyle.
Düz yürüyeceksin oradan, düz.
Sen bittin ama.
Ha. Yavaş yavaş, acele etme, yavaş.
Anne ya lütfen başla.
Olmaz, hayır, oraya geçmeden kaybediyorsun. Yavaş. Aferin, aferin. Aferin, bravo. Hadi. Aferin sana. <laughs> Evet.
Nasıl olacak böyle değil mi? Ama bu da arkadan.
Gel, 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 gel. Aferin. Hadi bakalım oradan çıkabilecek misin?
Anne düşerse.
Tırman. Tırman hadi. İpten tırmanacaksın. İpe tutun tutun. Tutayım mı?
Tutma. Tutma.
E, tutmazsam acıyacak bir yerin ya.
Öyle. Şimdi indirmeye çalışıyorduk da indiremedim.
Tamam, indireyim ben.
Ama biz ben farklı yerden yaptım. Farklı yerden gitmiş. Ben Ya dur Allah. Hayır.
Yardım edeyim mi? Bekle annem bir.
Yapayım.
Gel indireyim ben seni. Gel bana. Gel gel gel. Hoppa. Hadi çıkamadın mı?
Çıkacağım.
Hadi.
Aslında gidelim. Zafer. Sen de düşersen.
Hadi.
Hadi Arda gel dondurma hadi.
Tırmanacaksın.
Gücüm yetmiyor çok. Ya.
Önce şu, ha, şuraya bir bas ayakkabınla.
Ayakkabı.
Çık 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 çık. Tuttum. <laughs> Tuttum, çık. Bırakmıyorum, çık bas.
Çekilir misin?
Bir dakika dur, çıksın da. Hadi.